Bizde sorması ayıptır ama e, merak ettim, ne zaman döneceksiniz İtalya'ya?
Ha, duruma bağlı Hacerciğim.
Ay nasıl Hacer'cim dedi ya. Ya Arif duydun mu? Böyle candan, içten böyle kardeşmişçesine. Ay canım benim.
Görüyorum, görüyorum hayatım. Evet, e, içi insan sevgisiyle dolu maşallah.
Vanessa'cığım.
Bak nasıl kıskandı beni hemen Manisa'cığım.
Hani bir duruma bağlı derken sen neyin durumunu kastettin?
Bir yerden e, güzel bir haber bekliyoruz Nuriyeciğim.
Bak bana Nuriyeciğim dedi.
Hı, başın göğerdi.
Öyle mi? Nasıl bir haber?
Şimdi eğer şartlar istediğimiz gibi gelişirse hemen gideceğiz Roma'ya, hemen.
Hmm.
Hemen.
Ya da cenazeye de kalabiliriz.
Aa.
Ha, evet yani olmazsa ondan sonra gideriz.
Tabii cenazeye burada. Tabii cenazeye katılın sonra gidin öyle şey o. Ne? Cenaze mi ama? Ne oldu ayol, kimin cenazesi?
Şöyle, bizim çok eskiden bir tanıdıklarımız vardı. Onlar da burada İstanbul'da yaşıyor.
Hı.
Ay başınız sağ olsun ya. E hemen öldüler mi yani?
Yok, henüz değil.
Hani sizde bir laf var ya, neydi o? Böyle toprağı izlemek.
Ya o şey, bir gözü toprağa bakıyor.
Hmm.
Hani öldü ölecek, eli kulağında gibi.
Aynen. Bizim arkadaşların da gözü toprağa bakıyor böyle.
Ay Allah gecini.
Ay.
Gitti gidiyor yani. <laughs>
Allah şifa versin ya. İnşallah bir an evvel sağlıklarına kavuşurlar, ne diyeyim.
Amin, amin, amin.
Amin, amin.
Allah uzun ömür versin abi.
Amin, amin.
Yeter, sana ne oluyor Amin amin, ne oluyor?
Canım ben de insanlık adına bir amin diyeyim çekeyim dedim ya, içimden geldi.
İyi tamam.
Allah uzun ömür versin yani ikisine de.
Siz artık bizim kız kardeşimiz sayılırsınız.
Aa.
Evet gerçekten öyle hissediyorum yani. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz. Hangi evde istiyorsanız hiç çekinmeyin lütfen.
Vallahi var ya sizinle artık gerçekten kız kardeş gibi olduk. Bana bakın, bu çocukların babalarını bulmadan hiçbir yere gitmeyin.
Yo, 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 yo.
Ya.
Tabii tabii o sincaplar artık bizim de meselemiz. Sadece sizin değil bizim de.
O şerefsizler var ya bizi korkutup sindireceklerini zannediyorlar ama <laughs> mümkün mü ya?
Hmm.
De bir şey diyeceğim yani demek istemiyorum ama yine de tutamıyorum kendimi diyorum. Ya siz koskoca Türkiye'de böyle aslan parçası gibi helal süt emmiş, namuslu, ahlaklı adamlar dururken böyle ciğeri beş para etmez, şerefsiz, ezik tipler nereden buldunuz ya?
Hacer ayıp oluyor ama ya.
Sana ne oluyor be?
Ne oluyor? Bana da oluyor demek ki bir şey.
Ne oluyor?
Kanıma dokundu yani. Türk erkeklerini temsilen belki burada bulunuyoruz. Bir şey ben de burada kusura bakma ama yani bu iki tane bir Türk şeyi erkeği. Bu kadar da ezilmez canım, üstüne gidilir mi? Gençlik hatası yapmış olabilirler. İnsan bu. Beşer şaşar. Şey yapmayın ya. Lütfen yani biraz da korumak durumundayız yani, kusura bakmayın.
Arif, hiç korunacak tarafları yok. Nereden tutsan elinde kalıyor ya. Ama onları var ya biz çok pis yapacağız.
Ya biz onları birer kere söküp takmadan size teslim etmeyeceğiz. Artık Arifçiğim bu mesele bizim de meselemiz.
İyi o zaman tamam hadi. Bana müsaade.
Aa, Arif nereye?
Nereye gidiyorsam gidiyorum. Sana hesap vereceğim be.
Ne terbiyesize bak ya kadınların yanında.
Arif nereye dedim?
Mutfakta şimdi aklıma geldi şey olmuş e, hayatım e, deterjan azalmıştı, onu marketten gidip alayım geleyim diyorum.
Çabuk koş al gel. Kaybolma ortadan.
Ben Arif gibi bağıramıyorum ama ben de giderim, ben de giderim.
Hadi kızlar hadi giyin.
Nuriye, o çakal görünümlü sincaplar yine bir şeyler çeviriyorlar ama dur bakalım.
Aman boş versen çevirirlerse çevirsinler ya. İki dakika sonra çarşafa dolanırlar. <laughs> Ondan sonra da yakalanırlar. İbişler bunlar ya. İbiş, ibiş.